Merhaba sevgili öğrenciler. Ben matematik öğretmeni İsmail Önder. Şimdi size yedinci sınıf konusu olan denklem çözmeyi öğreteceğim. Bakın sevgili öğrenciler, denklem çözmede sıkıntı yaşamak istemiyorsanız kesinlikle denklem kurma konusunda sıkıntınız olmaması lazım. Denklem kurmayı çok iyi biliyorsanız denklem çözme çok kolay. Bir daha söylüyorum bakın. Denklem kurmada sıkıntınız varsa denklem çözmede çok sorun yaşarsınız. Normal, özellikle problem şeklinde verilen ifadelerde kesinlikle denklemi kuramazsınız. Denklemi kuramazsanız otomatikman soruyu da çözemezsiniz. Onun için denklem kurma konusunda sıkıntınız var ise denklem çözmeye geçmeden önce iyice denklem kurmayı öğrenin. Şimdi biz bu kadar önemli notu söyledikten sonra denklem kurma, denklem çözmede önemli ifadeler var. Mesela dört eşittir dört. Peki İsmail Hocam bunu niye anlatıyorsunuz diye sorarsanız çünkü bunları kullanacağımız için anlatıyorum. Bakın tekrar yazalım. dört eşittir dört. Bu eşitliğin her iki tarafına da istediğim sayıyı ekleyeyim. İlk önce bir pozitif sayı ekleyeceğim, bir negatif sayı. Mesela her tarafa da iki ekleyeyim. Eşitliğin sol tarafına da sağ tarafına da iki ekliyorum. Bak dört artı iki. O zaman altı eşittir altı. Bir de negatif tam sayı, negatif sayı ekleyeyim. Negatif tam sayı ekleyeyim. Bir şey değişecek mi bakalım. Her tarafına eksi üç ekleyeyim. Bakın her tarafına eksi üç ekledim. Dikkat et. dört artı eksi üç ne olur? bir oluyordu. bir eşittir bir. İşte siz denklem çözümünde bunu kullanacaksınız. Bir eşitliğin sağına veya soluna aynı sayıyı eklediğinizde, bir daha söylüyorum. Aynı sayıyı eklediğinizde sonuç değişmez. Bu korunumu bakın. Eşitliğin korunumu yasası. Hemen not olarak yazalım. Ne dedim? Bakın. Bir eşitliğin her iki tarafına aynı sayı her iki tarafına aynı sayıyı eklendiğinde eklendiğinde eşitlik değişmez. Önemli bir şey. Eşitlik değişmez. Peki eklediğimizde değişmiyordu. Çıkarırsak ne olacak? Bir de ona bakalım. Çıkarırsak ne olacak? Bak bu önemli. Eşitliğin her iki tarafına aynı sayı eklendiğinde eşitlik değişmez. Çünkü biz denklem çözmeyi bunun üzerine kuracağız. Bakın matematikte bir sonraki konu bir önceki konuyla ilişkilidir. Onun için konu eksiğiniz kalmadan yavaş yavaş ilerlemeye çalışın. Tabii de artık yedinci sınıf olduğunuz için denklem çözmeyle ilgili bir tane kazanım değerlendirme kitabı çözdükten sonra bol bol yeni nesil beceri temelli sorular çözün.
Hemen sizin için sayfamı silip hatta şöyle yıldızlı yapmak istiyorum. Farklı olduğunu göstermek için. Aynı sayıyı çıkardığımızda ne olur? Bakın onu da örnekle göstereyim. Çünkü neden? Matematiğin ezber olmadığını düşünüyorum. Akıl yürütme olduğunu düşündüğüm için her şeyin olabildiğince mantığını anlatmaya çalışıyorum. Mesela kafadan yazalım. Bu sefer de negatif tam sayı yazalım. Sorun olur mu? Olmaz. O zaman eksi sekiz yazdım. Eksi sekiz. Her taraftan ilk önce artı üç çıkaralım. Eksi üç artı üç çıkardım. Dikkat et. Eksi sekiz artı eksi şey yanlış yaptım. Şurası eksi artı üç çıkardım. Eksi sekizden artı üç çıkarsa sonuç eksi on bir. Sol taraf. Eksi sekizden artı üç çıkarsa sonuç eksi on bir. Şu anlık değişmedi. Bak negatif tam sayıyı çıkardığımda sonuç değişmedi. Bir de pozitif tam sayı deneyelim. Mesela ne deneyelim? Eksi sekizden bakın çıkardık. Şey pozitif, burada ne yaptık? Pozitif tam sayı çıkardık. Şimdi de negatif tam sayı çıkaralım. Yanlış şöyle söyledik. Mesela her taraftan da eksi üç çıkaralım. Eksi sekiz eksi eksi üç. Bak burası ne oldu? Eksi sekizden eksi eksi üç çıkarsa eksi beş. Bak eksi sekizden eksi eksi üç çıkarsa eksi beş. O zaman burada korunum yasası, korunum bakın eşitliğin korunumu yasası yine aynı. Neymiş? Eşitliğin her iki tarafından aynı sayı çıkartıldığında eşitlik değişmez. Bak önemli. Peki çarpma olursa nasıl olacak İsmail Hocam? Çünkü burada çarpmayı da gösterecekler kitaplarınızda, bölmeyi de gösterecekler. Genelde onları terazi ile gösteriyorlar. Çünkü terazide ben negatif tam sayıyı gösteremeyeceğim için, şunu demek istiyorum, yani çıkarma gösteririm ama negatif tam sayı ekleyemeyi gösteremeyeceğim için onun için ben sayılar üzerinde örnek vermeye çalıştım. Belki kitaplarınızda terazi üzerinde gösteriyorsa eşit dolu terazi üzerinde yanlış değil. Mesela bakalım. beş eşittir beş yazalım. Güzel. Her tarafı üç ile çarpalım. Bak ilk önce pozitifle çarptım. on beş eşittir on beş. Eşitlik değişmedi. Bir de negatif tam sayıyla çarpalım. Mesela beş eşittir eksi dört ile çarpalım. beş eşittir beşi yazalım. Eksi dört ile çarpalım. Bakın. Eksi yirmi eşittir eksi yirmi. Bak bu da eşitliğin korunumu yasası. Neymiş? Eşitliğin her iki tarafını aynı sayıyla çarptığınızda eşitlik değişmez. Peki bölme var mı? Bölme de var.
Hemen mesela şöyle eksi kırk yazalım. Fark etmez. Çok bir şey değişmeyecek. Negatif tam sayı yazdım. Mesela burada terazide olsaydı bölmeyi gösteremezdim. Neden? Eksi kırk. Eksi kırk. Terazi. Bakın ağırlık öldüğü için bir ağırlık eksi kırk olamaz. Onun için ben size bakın terazide göstermemin nedeni bu şekilde. Bütün negatif tam sayılarda da olabileceğini göstermek için yaptım. Her tarafı eksi sekize bölelim. Böldüm. Bak. Sol taraf beş, sağ taraf beş. Eşitlik değişmedi. Her tarafı artı ona bölelim. Bakın. Böldüm. Eksi dört, eksi dört. Değişmedi. Bakın bu da korunumu yasası. Bak bu da eşitliğin korunumu yasası. Şimdi eşitliğin korunumu yasasında ne vardı? Hemen size kısaca son olarak not olarak hemen kırmızı kalemle yazmak istiyorum. Çünkü bunu denklem çözümünde kullanacağız. Hemen şöyle son olarak görsel olarak aklınızda kalsın. Hemen şöyle bir yıldız yapalım. Kırmızı kalemle yazalım. Ne? Eşitliğin her iki tarafına, bakın hemen şöyle yazıyorum. Eşitliğin her iki tarafına, iki tarafına aynı sayı eklendiğinde, eklendiğinde, tamam. Bakın. Aynı sayı eklendiğinde demek topladığınızda aynı sayıyla. Aynı sayı çıkarıldığında, bakın. Devam edelim. Aynı sayı ile çarpıldığında, aynı sayıyla bölündüğünde eşitlik değişmez. Bu eşitliğin korunumu yasası. Eşitlik değişmez. Niye bunu anlatıyorsun İsmail Hocam diye sorarsanız biz denklem çözmeyi aslında eşitliğin korunumu yasası üzerinden giderek yapacağız. Bakın bu eşitliğin korunumu yasası. Bakın eşitliğin korunumu yasası bu. Şimdi denklem çözmede eşitliğin korunumu yasalarının hepsini kullanacağız. Bakalım şimdi geldik asıl soru, asıl konumuz olan denklem çözme. Bir daha söylüyorum bakın. Denklem çözmek zor değil. Yeter ki siz denklem kurmayı çok iyi öğrenin. Denklem kurmayı çok iyi öğrenirseniz asla denklem çözmede sıkıntı yaşamazsınız. Özellikle problem tarzı yeni nesil verilen sorularda denklem kurma çok önemli bir hale geliyor. Denklem kurmanız çok iyiyse asla denklem çözmede sorun yaşamazsınız. Çok basit zaten. Hemen sizin için bak başlayalım. Denklemin, denklem çözmek ne demek? Bakın size verilen eşitliğin, yani denklem şu aslında bu şu denklem oldu. Denklemi sağlayan bilinmeyen değerini bulacağız. Bazen denklemin kökü değil, bazen eşitlikteki bilinmeyen x olur. X nedir diye sorar. Hiçbir şey değişmiyor. Hemen bildiğimiz, bakın bildiğimiz Eşitliğin korunma yasalarını bulalım. Bulalım derken yanlış oldu. Hemen kullanalım. Mesela yazdım. iki x eksi dört eşittir altı. Her taraftan her tarafa dört eklesem eşitlik değişir mi? Değişmez. O zaman ekledim bak. Her tarafa dört ekledim. Artı dört. altı artı dört. Hemen düzenle. iki x eksi dört ile artı dört gitti. sıfır yazmanıza gerek yok. Eşittir. sıfır yazsanız da bir şey değişmez. Yazmanıza gerek yok. sıfır. iki x eşittir on. Bak. Şimdi biz denklemin kökünü bulurken kesinlikle şunu da söyleyeyim. X'in bilinmeyen katsayısı bir olacak. Yani x'in katsayısı bir olacak. Yalnız bırakacağız. O zaman bak şurasında şu an ne yaptım? Şurada dikkat et. Eşitliğin korunumu yasası olan eşitliğin her iki tarafına aynı sayı eklendiğinde eşitlik değişmez. Bak. Aynı sayı eklendiğinde kullandım. Eklendiğinde. Bakın. Şimdi iki, biz x'in katsayısını bir yapmaya çalışıyoruz. Neden? X değerini bulmuyoruz. Bak katsayısı yalnız bırakmamız lazım. O zaman her tarafı ikiye bölmem lazım. Bak eşitliğin korunumu yasası. Her tarafı ikiye böldüm. Bak bölersem ne olur? X eşittir beş çıktı. X'in katsayısı bir mi? Sıkıntı yok. Burada da neyi kullandım? Bakın dikkat et. Eşitliğin yine korunumu yasasını kullandım. Ne? Eşitliği her iki tarafı aynı sayıya böldüm. Bakın aynı sayıya böldüm. Bak yine eşitliğin korunumu yasasını böldüğümde sonuç değişmez. O zaman x eşittir beş. Denklemin kökünü demek bilinmeyen kaçtır demek. Ya da diğer bir ifadeyle bilinmeyen yerine kaç yazdığınızda şu denklem sağlanır demek. Bakalım doğru mu bulduk? Yani cebirsel ifade, bir cebirsel ifade değerini bulmak ne yaptı, ne yapmaktı? Bilinmeyen yerine değerini yazmak. O zaman iki gördüğüm yere beş yazalım. Kontrol ediyorum. Bak iki kere işlem öncene göre ilk önce çarpma yapılır. iki kere beş on, dört çıkardım altı. Bak demek ki denklemi doğru çözmüşüm. İlk zamanlar denklemin, bakın ilk zamanlar denklemin korunamı yasasından çözülür. Ama sonra bu şekilde çözülmez. İkinci çözdüğümüz yolu da gösterelim. Genelde bu şekilde çözülecek. Bakın iki x eksi dört eşittir altı. İkinci yolla da çözelim. Dikkat et. Çıkarmanın tersi nedir? Toplamadır. Biz bir sayıyı, bakın bir sayıyı, bir sayıyı eşitliğin solundan sağına ya da sağından soluna atarken atarsak, atarsak o sayının işaretini değiştiririz. Neden? Bak bu işaret eksi ise karşı tarafa atarken artı geçer. Bakın nedenini de anlatacağım. Niye böyle geçtiğini de anlatmak istiyorum. Çünkü bunda kafanız karışacak. İlk defa denklem çözüyorsunuz. Sakin olun. Şimdi bakın.
Kitaplarınızda bu varsa şaşırmayın. Bazen öğretmen arkadaşlarım da böyle direkt çözebilir. O da yanlış değil. Bakın amaç, bakın denklem çözmede asıl amaç genelde çözerken çok karışık olduğu zaman ol, olduğu zaman da bilinenleri bir tarafta, bilinmeyenleri bir tarafta toplamak. Bakalım burada bir bilinen var, bir bilinmeyen, burada bir bilinmeyen. O zaman eksi dördü karşıya atacağım. iki x eşittir. Eksi dört karşıya geçerken artı dört diye geçer. Bakın eşitliğin tersi. Şuradan düşünün. Toplamanın tersi neydi? Çıkarmaydı. Bak burada çıkarma olan aradaki işaret eksi ya. Öbür tarafa toplama diye geçer. Bak iki x eşittir on. Her tarafı ikiye böldüm. X eşittir beş. Aslında bunun karşıya toplama diye geçmesinin nedeni nedir diye onu da söylemek istiyorum. Onun nedeni de eşitliğin korunumu yasasından dolayıdır. Bakın aslında biz karşıya geçirdiğimizde, karşıya geçirdiğimizde biz eşitliğin korunumu yasasından dikkat et her tarafa dört eklediğimiz anlamına gelir. Ama biz bunu söylemeyiz matematik öğretmenleri olarak. Karşıya eksi olduğu zaman karşıya geçerken artı deriz. Bunun nedeni de aslında her tarafa dört eklediğiniz zaman şu ifadenin bakın şu sol tarafta sıfır olduğu için zaten bir şey değil, bir şey kalmaz. Şunu demek istiyorum. Yani anlatmak istediğim ifade şu. Yani bu videoda bu soruyu anlamazsanız bir durdurun tekrar izleyin. Bak aslında her tarafa eksi dört ekledi, şey artı dört eklediğimde olan şekle bak. iki x eşittir on. Bu iki x eşittir on demek eksi dört karşı tarafa artı dört olarak geçtiği için. Yani biz artı dört olarak geçiririz. Bunda şöyle düşün. Toplamanın tersi çıkarma. İşaret negatifse pozitif geçecek. Pozitifse negatif geçecek. Aslında bunun pozitif ya da negatif geçmesinin nedeni neymiş? Bir daha söylüyorum. Eşitliğin korunumu yasasından dolayı direkt. Biz de artık kolay olsun diye yani bu şekilde her zaman eşitliğin korunumu yasasından çözülmez. İlk defa gösterirken nasıl çözüldüğünü anlatırız. Sonra biz bunu hep karşıya geçiririz. Kolay olsun diye. Bakın burada da söylüyorum. Neymiş? Eşitliğin korunumu yasasından dolayı. Yani bu eksi dört karşıya geçmesinin amacı neymiş? Aslında biz her iki tarafa artı dört sayısını eklediğimizden dolayı. Bunun nedenini anlatmak istiyorum. Çünkü bazen hata yapılabilir. Karşıya niye eksi geçen diye soran olabilir. Mantıklı bir soru olabilir. Bunun da mantığı nereden geliyormuş? Eşitliğin korunumu yasasından. Biz şu an denklemin kökünü bulduk. Tamam. Denklemi de çözdük. Bakın denklem kurmayı biliyorsanız denklem çözmek hiçbir zaman zor değildir. Önemli olan denklem kurmayı çok iyi öğrenin. Çünkü hayatınızda artık özellikle yeni soru, sorularda denklem kurma üzerine soracaklar. Okuduğunu anlama soracaklar. Sizin şu anlık anlattığım yer kazanım değerlendirme soruları. Böyle sorular çok karşınıza gelmeyecek artık yeni sorularda. Sadece bu konuyu öğrenmek için pratik amaçlı. İlk böyle kolay konulardan, sade sorulardan anlatıp sonra üzerine yeni sorular çözmeniz lazım.
Tabii bir daha söylüyorum. Bu konu yani beceri temelli sorularda sıkıntı yaşamak istemiyorsanız konuyu öğrendikten sonra bir tane kazanım değerlendirme kitabı, ondan sonra bol bol beceri temelli kaliteli sorular. Tabii çok videoyu uzatmak istemiyorum ve anlatmam gereken kazanımları devam etmek istiyorum. Şöyle bir ilk önce paylaşalım, sonra büyütmek istiyorum. Yani denklem çözmek zor değil. Bir daha söylüyorum. Şimdi geldik. Bakın. Bu şekilde olursa nasıl yapacağız? Yani eşitlik. Aynı mantık ama biz hemen biraz daha aynı şekilde düzenleriz, sıkıntı yok. dört x eksi yedi eşittir üç x artı altı. X kaçtır demek aslında bu eşitliğin çözümü kaçtır? Yani denklemi kurduğunuzda denklem bunu sol tarafa attığınızda denklem olur. Denklemi olduğu için bu denklemin çözümü kaçtır? Çözüm kümesi nedir diye sorulur. Şimdi bak. İlk önce yine bir eşitliğin korunumu yasasından çözmek istiyorum size. Bir daha söylüyorum. İlk önce eşitliğin korunumu yasasından çözeceğim. Sonra nasıl yapıldığını biz matematik öğretmenleri ilk zaman göstereceğiz. Sonra nasıl yapıldığını. Bakın her tarafa yedi ekledim. Bakın her tarafa yedi ekledim. Dikkat et. Ondan sonra düzenle. Eksi yedi ile artı yedi birbirini götürdü. dört x eşittir üç x artı on üç. Ben amacım x'in katsayısını bir elde etmek. Yani x elde etmek istiyorum. O zaman her taraftan bak şu an ne yaptım ben aslında eşitliğin korunumu yasası olan her iki eşitliğin her iki tarafına aynı sayıyı eklediğimde sonuç değişmez. Onu kullandım. Tekrar bak her taraftan eşitliğin korunumu yasasından eşitliğin her iki tarafından aynı sayı çıkartıldığında sonuç değişmez. Her taraftan üç x çıkardım. Bakın her zaman sayı çıkarmak zorunda değilsin. Cebirsel ifadeyi de çıkarabilirsin. üç x eksi üç x artı on dokuz. Gördün mü? Bak şu üç x'ler birbirini götürdü. dört x'ten üç x çıktı. Bakın cebirsel yani de, bak ne gördük? Bakın cebirsel ifadelerde toplama çıkarma bak. X eşittir on dokuz. Bak benim amacım neydi zaten? X'in katsayısı bir olacak şekilde bulmaktı, on dokuz. Bu ne? Eşitliğin korunumu yasasından çözdük. Her zaman böyle çözmeyeceğiz. Bak ilk defa çözümlerde bu şekilde yapacağız. Bir defa göstereceğiz. Eşitliğin korunumu yasasından çözümünü gösteriyoruz. Sonra biz hep eşitliğin korunumu yasasını kullanacağız ama şu şekilde yapacağız. Bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa toplayacağız. Şimdi hemen o mantıkla çözelim. İkinci yol. Hemen size farklı bir kalemle, farklı bir renkle çözmek istiyorum. Hepsinin eşitliğin korunumu yasasından ilk önce çözmeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Bir son soruyu çözmek istemiyorum. Çünkü o kadar da girmek istemiyorum artık. Şimdi dört x eksi yedi eşittir üç x artı altı. Bak bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa. Bilinenleri sol şey bilinmeyenleri sol tarafa toplayalım. O zaman bak üç x işareti artı. Bakın sol tarafa geçerken eksi üç x diye geçer. dört x eksi üç x. Neden bu şekilde geçtiğini tekrar söyleyelim. Biz aslında bu eşitlikte bakın bu de eşitlikte her, tar- her taraftan üç x çıkardık.
Ama biz bunu böyle söylemeyiz. İlk baş çözeriz, sonra devam bu şekilde. Benim yaptığım gibi yapılır. O zaman bunu da eksi yedi ile karşıya atarsak artı yedi geçer. altı artı yedi. Daha demin yanlış yaptım. on dokuz çözmüşüm. altı ile yediyi topladım. Kesin on dokuz yaptım. Ne güzel. İnsanlık hali. Biz de yanlış çözebiliriz. İşlem hataları olabilir. Şimdi bak düzenle. dört x'ten x çıktı x. altı yedi daha on üç. A bitti. X. X'in katsayısı bir mi? Bitti. Bak denklemin eşitliğini x kaçtır? bir. O zaman x'i gördüğün yere on üç yazarsan şu eşitlik sağlanır. Bakın şu eşitlik sağlanır. Bitti. Denklemi çözdük. Bir önce şuradan daha demin altı yedi yaptım. on dokuz yaptım. Yanlış toplamışım. Ben de insan haliyim. Hatalar yapabilirim. Bakın x'in denklemi, x'in aslında denklemi çözdük. Denklem çözmek bu kadar. O kadar gözünüzde zor bir konu değil. Ama denklem kurmayı iyi öğrenin. Bak bir daha söylüyorum. Denklem kurma çok önemli. İyi denklem kurmayı öğrenemezseniz ilerleyen matematik hayatınızda sorunlar yaşarsınız. Bakın lisede de hep denklem kurma üzerine gelecek sorular. Cebir çok önemli artık. İyi öğrenin. Denklem kurmayı iyi bilirseniz denklem çözme çok basit. Sadece bu korunma yasalarını, yani eşitliğin korunma yasasını kullanarak çözüyoruz. Sağa atıyoruz, sola atıyoruz, bölüyoruz, çarpıyoruz, çıkarıyoruz, işlemi yapıyoruz. Bildiğiniz işlemleri yapıyoruz. Hiçbir farkı yok. Hemen geldik. Bu şekilde olursa nasıl yapalım? Bak eşitliğinde x kaçtır? Ya da denklemin kökü kaçtır? Bilinmeyenini bulmaya çalışıyoruz. İlk önce ne yapalım yine sizin için? Şunu bir düzenleyeyim. İlk önce sizin için neyle çözeceğim? Bak eşitliğin korunma yasasıyla çözelim. Şimdi düzenleyelim. altı x artı dört. Eksi bu içeri dağıttığım için ne olur? Eksi altı x. Bak her zaman şuraya eksi altı x geldi. Hemen şunu da düzeltmek istiyorum. iki x olsun. İnsanlık hali kaçırmışım. He, dört x. İnsanlık hali biz de kaçırırız. dört x dikkat et. dört x. Eksi ile eksiyi çarptım. Eksi sekiz eşittir kırk. Biraz düzenleyelim. Bak benzer terimleri toplayalım. altı x de eksi dört x'i altı x'ten dört x çıktı. iki x dörtten eksi sekiz çıktı. Eksi dört eşittir kırk. Bak çözeceğim. Artık bundan sonra size ne yapıyorum? Dediğim gibi eşitliğin korunma yasasından çözelim. Her tarafa artı dört ekledim. iki x artı dört eksi dört eşittir kırk artı dört. Gördün mü? Bak gitti. Şunda dört ile dört, dört ile dört birbirini götürdü. iki x eşittir kırk dört. Bak her tarafı ikiye böldüm. X'in katsayısı bir olacak. Denklem çözümünde hep x'in katsayısı, y'nin, z'nin, w'nun ne bilinmeyen sorarsa katsayısı bir, bir olacak. Buradan x eşittir yirmi iki. A bitti. Çözdük işte bu kadar. Hep aynı mantık. Ama biz şuradan eşitliğin korunma yasasını çözdük. Normalde şu şekilde çözülür. Normalde şu şekilde çözülmesi lazım ama biz her zaman böyle zor olduğu için şu şekilde çözeriz. Bakın kitaplarınızda da bu şekilde çözüldüğünü görürseniz şaşırmayın. Bakın neyin nereden geldiğini anlatıyoruz. Önemli olan matematiğin mantığını anlamaya çalışın.
Şuraya iki demiştik. Düzenlediğimiz zaman ne oldu? iki x bakın eksi dört eşittir kırk. Amacımız bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Burada bilinen var, bilinmeyen var. O zaman bilineni karşıya atalım. iki x eşittir. Bu eksi dört karşıya artı dört diye geçer. Neden artı dört olduğunu anlattım. Bak bir daha üzerinde duruyorum. Neden artı dört olduğunu anlattım. Onun için artı dört diye çıkar. Düzenle. iki x eşittir kırk dört, x eşittir yirmi. A denklemin çözümünü bulduk. Bakın hep bu şekilde mantık bunun üzerine kurulmuş oluyor. Ha, videoyu uzatmamak için bir tane de rasyonel sayılarda denklem çözmeyi göstermek istiyorum. Kitaplarınızda da ya da problem çözmelerde de yeni nesil beceri temelli sorularda da rasyonel sayılar denklem kurmanız gerekebilir. Onların nasıl çözüldüğünü göstereceğiz. Aslında hiçbir zoru yok. O da aslında bildiğiniz mantığın aynısı. Hiçbir zoru yok. Son sorumuz bu. Çünkü çok video uzatmak istemiyorum. Uzun videoların amacını şaştığını düşünüyorum. Az, öz, kısa ve verimli olmaya. Şimdi şunu bir düzenleyelim. Bak, bak rasyonel sayı gibi düşün. Paydalar eşit değil. Ne yapacağım? Payda eşitleyeceğim. Bu bir. O zaman bunu dört ile genişlettirsem dört çarpı iki x eksi yedi. Eksi gördüğüm için ben paranteze alıyorum. üç çarpı dört x eksi altı. Aynı parantezi topladığım için on iki eşittir kırk. Şimdi şunu biraz düzenleyelim. dört x, bak biraz hızlı yaptı. Bir adım fazla yapmıyor. Hadi bir adım fazla yapmayalım. dört ile iki x çarptım. sekiz x. dört eksi yediyi çarptım. Eksi yirmi sekiz. Eksi üç ile bakın işaretle çarpacağız. Dikkat edin. Eksi üç ile dört x çarptık. Eksi on iki x. Eksi üç ile artı altıyı şey eksi üç ile eksi üç eksi altıyı çarptık. on sekiz bölü on iki eşittir kırk. Bir adım daha düzenliyorum. Eksi sekiz x ile eksi sekiz şey sekiz x, bugün cümle hataları çok yapıyorum. sekiz x eksi on iki x eksi dört x, gördünüz mü? Eksi yirmi sekiz artı on sekiz eksi on bölü on iki eşittir kırk. Şimdi bakın. Yine eşitliğin korunun bu bölme buraya çarpma olarak geçer. Ya da şöyle yaparsınız. Şunun altında bir vardır. İçler dışlar çarpımı yapmak demek. Bunda aynı şey. Ya da bu bölme karşıya çarpma olarak geçer. O zaman çarpacağız artık. Düzenleyelim. Eksi dört x eksi on eşittir. on iki çarpı kırk ne yapar? dört yüz seksen. Şimdi bakın eşitliğin korunum yasasını anlatmayacağım. Bunu bu eksi onu karşıya attım, ne oldu? Eksi dört x eşittir. dört yüz seksen eksi on olduğu için karşıya artı on diye geçer. Eksi dört x eşittir dört yüz doksan. Görüyorsunuz mu? Her tarafın katsayısını bir yapacağım. O zaman neyi? Eksi dördü kaça bölersem bir olur? Eksi dörde bölersem. Bak böldüm. Şunlar gitti. X eşittir dört yüz doksan eksi dört yüz doksan bölü dört. Hatta sadeleştirme var. Bir de düzenleyelim. Sadeleştirme olsa ne olur? iki yüz kırk beş bölü iki. Her zaman eşitlik, bak denklemin kökü, denklemin kökü tam sayı olmak zorunda değil. Rasyonel sayı da olabilir. Siz rasyonel sayılarda işlemleri gördünüz. Bakın sevgili öğrenciler, denklem çözme bu kadar. Denklem çözme ile ilgili bir tane kazanım değerlendirme kitabından konuyu öğrenin. Bundan sonra bol bol yeni nesil sorular. Mantığı hep bu. Eşitliğin korunumu yasasından dolayı. Biz yaptığımız işlemleri ondan dolayı yapıyoruz. Ama biz hep karşıya atarız, böleriz. Bu şekilde yapıyoruz. İlk defa eşitliğin korunumu yasasını anlatılır. Ben de, de öğrenci biz de anlatırken bu şekilde anlatıyorum. Sonra hep karşıya atmayı kullanırız. Neden? İşlem kısalığı olsun diye. İlk, ilk önce neyin nereden geldiğini anlamanız lazım. Çünkü matematik ezber dersi değil. Mantığını anlamazsanız matematikte kalırsınız. Özellikle yeni nesil beceri temelli sorularda kesinlikle yapamazsınız. Önemli olan neyin nereden geldiğini, nasıl yapıldığını iyi öğrenmek. Bir sonraki soruda beceri temelli, yani bu, yani şunu demek istiyorum. Ara tatil olduğu için vaktim olursa bir sonraki videoda yedinci sınıflar için beceri temelli, bakın denklem kurma, yani denklem çözme problemleri çözmek istiyorum. Oradaki beceri temelli çözeceğim. Neden? Beceri temelli. Yeni nesil sorular çözeceğim. Bunun için böyle sorular çözdüğüm zaman şaşırmayın. Basit, beceri temelli sorular çözmeyi düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere sevgili öğrenciler. Hoşça kalınız.